Bugün konuklarımız bu kadar. Gerçekten.
Burası boş.
Koca koltuk boş. Gelip oturmak isteyen var mı buraya? Evet.
Siirt Üniversitesi. <laughs> Otobüsü gördüm.
Baba gittin mi hiç üniversite zamanında? Senin zamanında var mı? Cem Özer vardı. Doğru mu? Ben de Cem Özer'de...
Abi hiç gitmedim ama Uludağ Üniversitesi'nde sen gelmiştin, sana gelmiştim.
Uludağ Üniversitesi'nde.
Evet, evet.
Sen İzmir'de okumadın mı?
Yok hayır, ben işte orada yaşıyordum. Normal liseye gidiyordum o zaman daha.
Ha evet.
Sen vardın.
Ama hiç... <laughs> Öyle. Ben hep varım arkadaş. Gerçekten varım. Sen de ben de büyüdüm vallahi Fahrettin. Geldiğinde ufacık tek fotoğraf makinem vardı. Şu kadar büyüyor. Nasıl büyüye büyüye ne hale geldik ya. Sen benle mi büyüdün sen de? Senin yaş da tabii ufak benden, bayağı ufak hem de yani.
Vardın yani hep ama öyle de bir şey demek istemem yani ben.
Yani deme yani. Sen hangi üniversite?
<laughs> Hacettepe.
Hacettepe, Ankara. Var mı aramızda Ankaralı? Evet, Ankaralılar. Hocam şimdiden diyorum ki şeyi atalım ortaya, anketi.
Tamam.
Line'da bir anket yapacağız çünkü.
Tamam.
İlerleyen dakikalarda ben sevgili Sarp'tan da bir türkü dinlemek istiyorum. Fakat her geldiğinde yoğun istek üzerine Efulim'i söylüyor. Biz de dedik ki yani bir sefer de Efulim dışında başka bir, çünkü bildiği çok güzel. Ne abi? Pardon. Güzel söylüyor, güzel. Abi gelsene yanıma, ne oturuyorsun? <laughs> Allah'ım bak bugün yalnız aranızdan birilerini buraya alacağım ya. Bu koltuk boş kalmasın vallahi. Oturalım böyle. Bak. Gel o Siirt Üniversitesi bak ne kadar güzel. Gel abi gel, gel, gel. Gel otur şöyle gel. Gel abi gel.
Ne haber?
Merhaba.
Gel bakalım. Ağırdır bu koltuk.
Yalnız şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam kardeşim, adını öğrendik. Allah Allah. Bak şöyle yapacağız. Bak şöyle yapalım mı? <laughs> Bak bir şey, heyecanlandım, çok güzel bir şey geldi aklıma da gerçekten. Bak şimdi yeniden gitsen yerine. Bak ama bir şey yapacağız. İkinci bölümde, çünkü şimdi bir konuklarımız gelecek, burasını full dolduracağız onun için. Şimdi ben seni yeniden oraya alacağım. Ama böyle kendinde bir kırıklık hissetme. Adam çağırdı beni sonra geri gönderdi falan gibi bir şey hissetme. Sadece şunu yapacağım. İkinci bölümde seni buraya alacağım. Sarp'ı seyirci olarak yapacağım.
Sarp'ı oraya. Tamam, olur. Olur. Vallahi olur. Tamam abi.
Tamam mı?
Değişik tecrübeleri açıyorum.
Ama isteğim şu, şunu yaparsanız sana Sarp gibi sorular soracağım. Sarp gibi cevap vereceksin. Sen de orada seyirci gibi eğleneceksin.
Oo falan.
Sana da üniversite kafası sorular soracağım.
Tamam abi olur.
Tamam mı abi?
Tamam tamam.
İyi, harikaymış.
Tamam olur, bana uyar.
Abi gel, gel ben götüreyim seni. Yol uzak, gel.
Görüşürüz.
Gel abi gel.
Şöhret böyle.
Çok, çok kısa sürdü. Bir anlık bir hevesli belki de. Hazırlan, tamam mı abi? Sana Sarp soruları soracağım ona göre. Efendim devam edelim. Devam edelim. Çok güzel konuklarımız var. Onları alacağım.
Anketi şey yapıyordun abi.
Ha evet. Diyorum ki hocam iki türkü daha söyle. Line'a yollayalım bu türküleri. Orada anket yapılsın. Hangisinden daha fazla oy çıktıysa büyük oylamada.
Tamam tamam. Ben sandığa her zaman inanıyorum yani.
Tamam.
Tamam öyle olsun.
Hangisi? Hangi parçalar?
Efulim,
Efulim.
Gelevera Deresi, Gelevera Deresi.
Ne? Gelavera Deresi. Evet.
Bir de Halide'yi koydum. Yani aslında başka şeyler de Halide, Halidem ya da.
Halide de. Halidem. Tamam, bu üç tane yeter bize.
Evet. Üçü başka şeyler de var ama bu üçünü sen tercih ettiğin için bunları şey yapıyorum.
Tamam, line'a koyun abi. Line'da hemen bir anket yaptıralım. Bakalım ne çıkacak sonucu.
Evet. Kesin Efulim çıkacak.
Ya Deniz ne çıkacak?
Kesin Efulim.
Efulim çıkacak. Yok.
Söyleyemem bile. Afulim falan diyorum artık. <laughs> Tamam abi tabii ki.
Ay, kısacık ama baştan bir ufak ondan da geçersin yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.